Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size yine sonsuz hareket Barbie'mi açacağız. Dün çok ısrarla babamdan aldırdım ve bugün de topuzlu Barbie'yi açacağız. Çok güzel bence. O zaman hemen bence açmaya geçelim. Bu arada biz oteldeyiz, o yüzden çok video çekememiştim. Açalım. Bir de kırmışlar. Allah. Açmayı başardım. Ve şimdi şu ellerini çözmeye çalışacağım. Nasıl acaba sökeceğim? Sökemiyorum. Ha bu arada Gül ablaya buradan kalbimi göndereyim. Tamam. Söktüm. Tamam. Bir eli tamam. Diğer eli şuraya bağlı. Onu da hemen çözdüm. Sonra bacakları var bir de. Bacaklarını da çözüyorum. Bugün çok kolay oldu ya. Geçen de çektiğimde o videoyu bayağı zor olmuştu. Ve şimdi yine kafaları işte bağlamışlar. Ee, biz en iyisi bir bunu şöyle bir kurtaralım. Çünkü buralar zor olacak. Ee, hemen bacağını da kurtarayım. Kurtarabilirsem. Sonra hemen <laughs> şöyle. Neyse. Şimdi biz hemen bence açıp gelelim. Arkadaşlar çıkarttık ve geldik. Gerçekten çok güzel bir Barbie. Şöyle. Ve hemen inceleyeceğiz sizinle. Diğer videomuzda da incelemiştik. Bu Barbie'lerin her yeri kıvranıyor. Şöyle kolları. Şurası şöyle. Şurası. Hatta şurası bile oynuyordu. Ee, ve bacaklarının da burası. Ve burası. Ve burası yine. Böyleydi. Çok güzel bir balerin topusu var. Ve böyleydi. Herkese bay bay arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Herkese hoşça kalın. Hoşça kalın.